Her yeri iyice yıkayın. Şu pis koku bir an önce gitsin. Ertuğrul Bey gelmeden bu iş bitsin. Hadi kardeşler. Hadi elinizi çabuk tutun. Hadi. Hayrola Bamsı? Döşek mi çarptı ha?
He ya, hiç sormuyorsun. Ya kardeş, böyle döşek mi olur? Bu zindan gibi yerde uyunur mu kardeş? Ya döşek dediğin ottan olur kardeş. Yattığın yerin tepesinde deliği olur. Ben keçilerin sesini duymadan, gökte yıldızları seyreylemeden uyuyamam kardeş. Hepsini geçtim, hepsini geçtim kardeş. Taştan çadır mı olurmuş ya?
Sen sadece keçi kılından mı yuva yaparlar sanırsın Bamsı? Gayrı taştan da yaparlar kardeş.
E tabi, sen alıştın buraya. Çadırda uyumayı da unuttun.
Bamsı. Hani yıkatırım? Temiz olsun diyor.
Ya kardeş, sen bu taşlara gusül abdesti aldırasın. Bu taşlar anca o zaman imana gelir. Haydın, haydın yıkayın her yeri. Yıkarken de besmele çekesiniz. Kuru yer kalmayacak.
Hadi kardeşler daha çabuk. Hadi.
Ya kardeş, ne düşünürüm bilir misin? Şu köşeye bir ozan koyak. Çalsın söylesin. Deyişlerimizi desin. Ahali şenlensin. Masaya otursun, kalkmasınlar. Kalkmayınca da yemek yesinler. Biz de kâr ederiz. Ne dersin?
Bak hele bak bak. Bamsı. Sen de başımıza hancı oldun ha. <laughs>
Ya. Ha? Getirin pekmezimle balımı.
Oo. Maşallah. Kendine iyi bakarsın Bamsı.
He kardeş, pekmez içeci, bal yiyeci ki er gibi er olasın.
Eyvallah.
Kardeş, seninle yarışak. Kim su içmeden pekmezle balı bitirecek?
Yarışak ula. Yarışak. Balla pekmezi bir yudum su içmeden kim bitirirse o obaya dönecek, kaybeden handa kalacak. Var mısın?
Varım. Varım kardeş. Bu taş çadırdan bir an evvel kurtulayım. Kardeş, deryalar kadar pekmez olsa su içmeyeceğim.
Hadi o vakit.
Haydi o zaman.
Hoppa!
Toplanın ahali, şenlik var. Haydi. Ver kardeş. Ver bakalım. Hazır mısın kardeş?
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Haydi Bamsı! Haydi Haydi Turgut! Haydi Turgut! Haydi Turgut! Haydi bre!
Olur.
Haydi Turgut! Hadi Turgut kardeş!
Doldur.
Hadi Turgut! Hadi!
Bekleyesin kardeş. Bekleyesin.
Haydi Bamsı! Hadi! Haydi! Haydi! Hadi Bamsı! Hadi! Az kaldı. Haydi Turgut! Hadi! Haydi Bamsı!
İçme kardeş, içme. İçme suyu. Maşallah kardeş. İçme kardeş, içme. İçme kardeş, içme kardeş, içme kardeş, içme.
Kardeş, saatin iyi midir? Seni pekmezle bal diye yerim ulan. Kaşığı da bırakın.
Haydi kardeş.
Elimle yerim.
Hadi.
Haydi kardeş.
Haydi kardeş. Yenişemediniz kardeşler. <laughs> Maşallah.
Turgut kardeş. Benim gözlerim delirir. Senin kafan niye geri ileri hareket eder? Ula dağlardayız o. Ha kardeş. Ula dağlardayız o. Söyle kardeş. Yaktın ula beni.
Yaktın ula içim yanar. Yandım kardeş. Yandım ula. Yandım kardeş. Yallah.
Abi buyurun.
Doldur kardeş. Doldur. Doldur kardeş, doldur. Yandım. Yandım.
Yandım.
Hay maşallah. Maşallah kardeşime. Haydır Allah! Haydır Allah! Haydır Allah! Haydır Allah!